Şartlarını umursamak zorunda değil yani. Umursamıyor da.
Ulan adam Trina'yı yanlış koymuş lan adam.
Zaten her türlü satacak.
2'ye koymuş.
Çek ver ona. Çek ver ona. Çek ver. Çek ver. Çek ona PM at.
Adam şu an şok. Adam şu an şok. Bak dönüyor, nasıl dönüyor baba? <laughs> Dönüyor sürekli. Makro mu lan bu? Sürekli dönüyor amına koyayım. Kardeşim sattım diyor. Kardeşim 2M'den Trina'nı çektim. Seni kazıkladım.
Evet ya.
<laughs> Evet. <laughs> Her şeyi bilerek mi koydun? Bilerek mi koydun? <laughs> Ona göre para vermeyeyim. <laughs> Allah Allah. Hatta ben şöyle yapayım. Ne kadar Trina? 23M miydi? Ne kadardan çektik biz? 3M'den çektik. 23M'di. 20M verelim. Trina'yı almış olalım abi.
25M 28M koyacaklar.
23M'den çektim ya. Dur bakayım bir.
Ha tamam.
23M'den çektim daha yeni ya. Doğru kişiye veriyorum değil mi? Aynen. 23M'den almış olmam lazım.
Trina'yı mı 23M'den aldın?
Evet, bakayım bir pazara. Ona göre parasını verelim adamın. 23M 800K.
Çok.
Evet, 23M'den aldım.
23M şu anda
Tamam ben 28'de gördüm de. İkinci sayfaymış o.
hemen dün ben bir şey dedim de sana Tahsin. Şimdi bunu anlatmaya çalıştım. Yani 230 250 TL yapıyor Trina. Ben olsam pazardan Trina almam biliyor musun? Hayatta almam.
Abi zaten ben şu an oyunda param var diye pazarın treni alıyorum ki. Yoksa pazarın treni almanın mantığı yok. Dostlar dikkat edin. Şu an bu soruda 1M, yani 1M sosyal deney miydi lan acaba? Nereye sallıyoruz dedi? Sosyal, Muhammed abi sosyal deney mi ne diyorsun? <laughs>
Taso yayında olmasaydın <laughs> yapar mıydım be?
Hı. Yayında olmasaydım ne yaparım? Abi adama PM atmazdım ama size verirdim. Abi 23M ya. 23M ben tam TL'ye vurduğunda 150, yani 150-200 TL diyor da hani belki PM atıp peşinde koşmazdım ama PM atarsa geri verirdim. Delikanlı olmak lazım.
Helal.